E sevgilim biliyordum zaten beni sallayacağını. Yani niye gitmiyorsun ki doktora?
Allah Allah, vallahi billahi gittim. Hani aradım daha doğrusu. Adam çok meşguldü, bana randevu veremedi. Yarın gideceğim.
Nasıl sahtekarsın? Yarın lansman var bir kere. Bu adam senin arkadaşın değil mi ya? Soksun seni araya.
Ya yarın gideceğim diyorum, tamam. Bak iyiyim zaten, sorun yok. Ne bu oda işini annem el atmış.
Aa, sen nereden duydun ya?
Emir söyledi gelince. <laughs> Hayırdır, ikinci bebek odası krizi mi doğuyor? İstersen ben el atayım lan, sen topun altına git.
Sakın, sakın. Bu benim meselem. Ben halledeceğim bunu.
Vay, Esma Sultan'a ben yeterim diyorsun ha. <laughs> Eskiden anlatırım.
Anlatmayacağım artık. Eskiden tercümana ihtiyacım vardı. Seni kullanıyordum. Şimdi ben onun dilinden anlıyorum. O benim dilimden anlıyor. Ben halledeceğim ya.
<laughs> İyi hadi bakalım, kazanız mübarek olsun. Gel bakayım. Gel.
Kırmadınız, geldiniz beni efendim. Teşekkür ederim. Bu masada yalnız olunca benim sinirim bozuluyor. <laughs>
Yani hani biz de sizinle olmayı seviyoruz ama hani bizim evimizde komşu kapısı değil, farkındayız.
Ha, komşu kapısı edenler utansın. Hiç kusura bakma oğlum.
Hoş geldiniz. Ne haber Osman?
İyi. Siz nasılsınız abi?
Ne haber Burcu? İyi. Alıştırma turları ha?
Evet. Hadi. Ekip tamam ha?
Yok efendim, ekip hiçbir zaman tamam olmayacak Murat Efendi sayesinde.
Ee, ben bugün bir görüntülü konuştum. Keyfi gayet yerindeydi.
Beni de aradı.
Ee, ben başlamadan size bir şey söylemek istiyorum. Yani biliyorum hep böyle yemekten önceye denk geliyor ama... yani acısız ve kısa olmasına özen göstereceğim.
Yine ne var?
Bir şey yok. Bence fena bir haber de değil. Hatta iyi bile bana göre. Ama tabii siz nasıl değerlendireceksiniz? Orasını pek bilmiyorum. Evet, Adem şirketten çekiliyor. Çekilmek istediğini söyledi. Hisselerini devredecek. O gece, yani o malum gece işte beni çağırdı. Bunu konuştuk. E bildiğiniz gibi e, bizim şahsi olarak da şirket olarak da bu hisseleri alacak bir paramız yok. E hisseler yabancıya gitsin istemeyiz herhalde, değil mi? Halka da açamayız bu kadar büyük bir hisse payını. E bir ödeme planı yapamıyoruz orta vadede Adem'e karşı.
Ee?
Ki Adem parasını isteyecek.
Ee?
E. E'si ben Şahap Bey'den de destek alarak hisseleri İpek'in üzerinden satın aldım. Ne oldu? Hisseler aile içinde kalıyor.
Ne oldu anne, neden çöktün ya? Ha? İpek gelinin tanıştırayım.
Bize sordun mu?
Sorsam ne değişecekti? Durumu bilmiyor muyuz? Boranjet yüzünden ne kadar borçlu olduğumuzu bilmiyor muyuz? Bütün taşınmazlığımız ipotekli. Ne yapacağız? Kredi çekmek istesek hangi bankadan neyi teminat göstererek çekeceğiz? Adem seninle konuşmak istemediği için beni çağırdı, benimle görüştü. Ben de akla mantığa uygun, en uygun çözümle geliyorum.
Yani sen bu krizi kendine göre fırsata çevirdin öyle mi?
Fırsat. Pardon, sen her krizi şirketin yararınaymış gibi çevirirken ben gerçekten şirketin yararına bir şey yapmaya çalıştığım zaman fırsatçı mı oluyorum? Pardon, nedir seni bu kadar rahatsız eden? Beraber yönetmiyor muyuz şirketi zaten? Yetkileri bana geçecek olmasın gocuna gitti.
Faruk. Faruk.
Süreyya sen içeriye gir. Ben Adem'le konuşacağım.